Baba,
Ha.
bütün gün neredeydin anlatmayacak mısın? Çetin bir şeyler söyledi ama.
Ha, dur kızım dur dur. Şimdi size başka şeyler anlatacağım. Şimdi bakın çocuklar. Şu bahçenin orada küçük bir oda var ya. Biz o odada amcanızla beraber kalırdık. Dün gibi hatırımda. elli yıl geçmiş Abdullah. Tam elli yıl. O zamanlar bu odadan kaçmak için planlar kuruyordum. Ama Çetin orada kaldı. Rüyamda görsem inanmazdım. İlk göz ağrım bir oğlan olmasını istedim. Çok istedim, hatta adını bile hazırlamıştım. Taylan. Oldu. Ee, sonra da dedim bir kızım olsun. Şimdi şehirli adamlar kızlarına köydekilerden daha farklı bakıyorlar ya. Ben de onun için e, şehirlilik alameti için kızım olsun istedim. Ve oldu. Leyla.
Baba, niye anlatıyorsun bunları? Ne oluyor?
Ne istesem oldu bu dünyada. Taylan. Ama ben istemeye doyamadım. Hep istediğimden fazlasını istedim. Üçünüzle de. Fazla ilgilenemedim. Hani diyorum ki ya ne olurdu iki dakika çocukların gözüne baksaydım. Birini omzuna alıp şöyle şantiyede dolaştırsaydım, bak burası böyle, burası böyle deseydim. <laughs> Ne bileyim ya, telefon ederken hiç değilse bir eline evladının başını okşasaydın. Birlikte tatil yapsaydık. Gülüp eğlenseydik. Sizden çocukluğumuzu, kendimden de baba olma nimetini çaldım. Leyla, senden de anne olma hakkını çaldım.
Yani çocuklar o kadar kibirli, o kadar gururluydum ki. Yani yolun sonuna geldiğinde kendimde hiç, hiç ama hiç hata bulmadım ben. Çok gururluydum. İşte bu gurur kibir beni batırdı. Hep başkaları hatalıydı. Sendin, sendin, sendin. Ve buraya adeta kaçtım. Ömrüm boyunca benim için çok kıymetli olan mirasımdan sizleri mahrum ettim. Niye? Sözde adalet sağlayacaktım. Çocuklar bense ne babalık yaptım ki sizlerden evlatlık bekleyeyim. Ha? Söyler misiniz? Ben ne babalık yaptım size?
Baba. Baba lütfen sus artık. Tamam sus.
Tamam, tamam Leyla, tamam, tamam. Şimdi bakın. Sayran. Şu anda ben elli yıla belki o odada kardeşiyle yatan o küçük çocuğum. Ve o çocuk <laughs> sizden özür diliyor. Beni affedin ne olur. Babanıza hakkınızı helal edin.
Güz mü geldi rengin soluk, ne tez yaprak döktün ömrüm.
<laughs> Babacığım ya.
Hep ağlarsın boynu bükük, boynu bükük. Gözyaşın derya mı ömrüm, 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 ömrüm. Ne tadın ne de tuzun var, ne yaşamakta gözün var.
Bülbül gibi güle fidan etmekten ne çıkar ömrüm, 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 ömrüm.
Baba, baba iyi misin?